Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanş mücadelelerinde AEK ile Antwerp karşı karşıya geliyor. Ev sahibi AEK, Yunanistan'da Belçika ekibi Antwerp'i ağırlıyor. İlk maçı Antwerp 10 kazanmayı başardı ve önemli bir avantaj ile bu deplasmana geliyor. Ev sahibi AEK her zaman ateşli taraftarının önünde etkili bir ekip olmuştu ve ilk maçta da oyun olarak bence rakibini mağlup etmeyi başarmıştı. Bu mücadelede de ben ev sahibinin net favori olduğuna inanıyorum. Çok zor bir maç ve tur olacak fakat bence ev sahibi galibiyete yakın. Vams, tahmin MS1 oran 1.59.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.